Türkiye Cumhuriyeti Devlet Üstün Madalyası ile taltif edilmiş olan Profesör Doğramacı, gerek Türk gerek yabancı kuruluşlar tarafından verilmiş sayısız değerli nişan ve ödülün de sahibidir. Bunların arasında Dışişleri Bakanlığı Üstün Hizmet Ödülü de yer almaktadır. Sayın Doğramacı'nın ülkemizin gurur duyduğu bir vatandaşı ve bilim adamı olduğu kadar, dünyada Türkiye'nin tanıtımına önemli katkılarda bulunmuş, ülkemizi çeşitli uluslararası platformlarda onurla temsil etmiş fahri bir büyükelçimizdir de. Profesör Doğramacı tüm hayatını ve aile varlığını gelecek kuşaklara, gençlerin eğitim ve yüksek öğrenim imkanlarının daha da geliştirilmesine adamış eşsiz bir şahsiyettir. Ülkesine yaptığı değerli katkıların ötesinde insanlığa hizmet anlayışı, Profesör Doğramacı'yı harp koşullarında Bosna Hersek ve Afganistan gibi zorlu coğrafyalara götürmüş olup, yardım eli doğduğu Erbil'deki Türkmen kardeşlerimize de uzanmaya devam etmektedir. Birleşmiş Milletler eski Genel Sekreteri Kofi Annan, Doğramacı'yı hayır ve yardımseverliğini sadece kendi ülkesiyle sınırlı tutmayan örnek bir dünya vatandaşı olarak da tanımlamıştır.
Arkadaşlarım ve ben karar verdik ki bu genç profesör bir dünyaca tanınmış hekim, her şeyi biliyor, lisan biliyor, dünyayı biliyor. Bizim başbakanımız olmalıydı. Kendisine iki tane doktor arkadaşımı gönderdim teklifle. Gittiler. Ertesi gün Doğramacı yoktu Ankara'da. Kaybolmuştu. Çünkü böyle bir teklifi kabul edemezdi, etmedi. Çünkü onun bütün, bütün hevesi mesleğini, yani tıbbı, tıbbın nimetlerinden, mesleğinin nimetlerinden bu ülkenin vatandaşları daha çok yararlanmalıydı. Bir de bu ülkenin gençleri daha çok eğitim alabilmeliydi, daha iyi eğitim alabilmeliydi. O onun adamıydı. Yani o genç yaşında kimsenin reddedemeyeceği bir başbakanlık görevini reddetti. Ben kendisini daima bir abide adam olarak görmüşümdür. Kendisi bizatihi heykeldir, canlı heykeldir.
Özal bana geldi. İşte Bakanlar Kurulu'nu bana filan, Bakanlar Kurulu'nu gösteriyor. Bunlar şunları seçiyorum diyor bakan olarak. Dışişleri Bakanı kimi yapıyorsun dedim. Çünkü biliyorum Anavatan Partisi içerisinde dışişlerine mensup bir milletvekili yok. Yani Dışişleri Bakanı yapacak bir kişiyi göremedim ben. Onun için sordum.
Dedi ki Doğramacı Hoca'yı yapacağım dedi. 6 lisan biliyor dedi. Efendim bütün ülkeleri dedi tanır dedi. Falan. Ben onu vermem sana dedim.
Hoca Bey bir ilkler insanıdır. Hoca Bey'in en büyük avantajı herkese yardımcı olması. Bunu yaparken ne siyasi düşünce, ne sosyal sınıf, ne de bir parti veya makam mevki endişesi taşımamasıdır.
Bir defa İhsan Bey'e itimat ederlerdi. Bilirlerdi ki İhsan Bey özü sözü dümdüz bir adamdır. Düzgün, memlekete hizmet ettiğini bilirlerdi. Bir şeyler yapmak için çabaladığını görürlerdi.
Hoca bütün bunların ötesinde, yani ilimde, bilimde, eğitimde, üniversite öğretimde, yaptığı hizmetlerde ve bütün bunların ötesinde bir dost insan, bir vefalı insan. Yani bir daha bir hoca beyin gelebileceğini sanmıyorum. Yani eskilerin bir deyimi vardır. Hani nesli tükenmiş insanlardan. O nesli tükenmişin de ötesinde. Çünkü böyle bir nesil yok. Bir Hoca Bey gibi bir nesil yok. Bunlar çok ender insanlar. Yani bunlar şeyin getirdikleri. Yani tarihin, zaruretlerin getirdiği bir takım insanlar. Büyük hizmet için yaratılmışlar, hizmet için gelmişler. Öyle ki bu hizmet için de her şeyini feda ederek, yani bütün varlığını, olanaklarını, kaynaklarını inandığı bir dava uğruna seferber ederek bu işe koyulmuşlar ki bu eli öpülecek bir davranış bu.
Ben diyorum ki Sayın İhsan Doğramacı'nın bu vakıf üniversiteler yolunu açması suretiyle Türkiye'nin kalkınma, gelişme tarihinde hakikaten çok önemli bir hizmet yapmıştır. Belki bugünkü Türkiye'nin bu dünyayı da şaşırtan büyüme, gelişme hamlesinde ilk adım Bilkent Üniversitesi ile, bu vakıf üniversitesi ile açılmıştır.
Bu üniversitenin 20 senede bu düzeye geleceğini ben şahsen tahayyül edemiyordum. Ama belli ki hoca ediyordu ve de onun tabii ki tecrübesi vardı. Daha önce Hacettepe Üniversitesi'ni kurmuştu. Yani bu vizyon meselesi, azim meselesi ve de değer meselesi. Hoca mali imkanları iyi olan fakat Hiçbir şeyi başarmak için sadece paranın yeterli olmadığını çok iyi bilen bir insan.
Hep hoca başlatır. Büyük reformlar hoca da başlar. Diğer akıllı olan üniversitelerde bunları alırlar ve aynı şekilde uygularlar ama hep başlatan hocadır. Doğramacı ne yapsa her şeyin en iyisini yapan insandır Türkiye'de. Müzikte en iyisini yapmıştır. Bugün konser salonu dünyadaki ilk üç konser salonundan biridir akustik açısından. En önemli kişileri getirtmiştir ve buradaki o akustiği temin etmiştir.
Gerçekten Atatürk'ten sonra ülkemizde müzik yaşantımıza bu kadar büyük hizmetleri olan belki de Sayın Hocamız İhsan Doğramacı'dır. Ne mutlu bize Türkiye'de böyle bir varlığımız var ve yaptıkları eserler bizi zenginleştirdi, bize bambaşka dünyalar verdi.
Bu Cebeci'de bir konservatuvar vardı. 3 M'li, hatta 3 mimli okul derlerdi. Oradaki konserlere devamlı gelen iki kişi vardı. Bunun bir tanesi İsmet Paşa'ydı, bir tanesi de İhsan Doğramacı Bey'di.
Bir lisanı o kadar iyi konuşabilmek, o kadar iyi aksanla konuşabilmek ancak çok iyi bir kulak olduğunu gösterir. Herhalde kendisi bir enstrüman çalsaydı fevkalade bir virtüoz olurdu. Ondan eminim.
Birçok ülkede, hatta 5 kıtada aydın bilim adamları özellikle çevrelerinde Türkiye denildiği zaman eşittir İhsan Doğramacı'dır.
I've just been so impressed with what a single man has done to change the world around him.